Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar her şey haber değil, her şey yatırım değil, her şey alsat değil. Hayatında bazı gerçekleri var. Bunları bu videoda sizlere anlatmak istiyorum. Videoyu kısa tutacağım, uzun tutmayacağım. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki kripto paralar dijital bir varlık. Yani teknoloji ortamında bizlerin alsat yaptığı teknolojik olarak bir obje. Yani emtia olarak kabul edilir mi edilmez mi? Yani emtia dediğim şu. Emtia mesela e, bir değeri olan e, ala, sata, e, işte değerlenen bir obje varlığa e, emtia deniliyor. Haliyle kripto paraları bir emtia diyebilir miyiz? Tabii ki değeri olduğu için bence emtia diyebiliriz ama resmi olarak tabii ki bir emtia olarak e, düzenlemede yok. Onu size söyleyeyim. Şimdi N F T'ler. N F T ne arkadaşlar? N F T şu. E, bu arada e, mal varlıklarınıza sahip çıkmanız için bunu anlatıyorum. Çünkü arkadaşlar eğer ki dijital ortamda mal varlıklarınıza sahip çıkmazsanız hesabınıza bir girersiniz, hesabınız boşalmış. O yüzden bunların önüne geçebilmek için sizlere önemli birkaç şey anlatmak istiyorum. Bakın önemsiz olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. İzleyeceğiniz üç dört dakika hayatınızı kurtarabilir. Şimdi sevgili dostlar N F T ne? Bakın çok önemli bir haber var. Diyor ki bir koleksiyoner e, yanlışlıkla yüz yirmi dokuz bin dolarlık N F T yaktı diyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Türk lirası olarak iki nokta altı milyon T L, yani üç milyon T L'ye yakın bir para. Adam üç milyonluk e, mal varlığını yok etmiş. Türk lirası olarak yüz otuz bin dolar da çok büyük bir para arkadaşlar. Yani Amerika'da asgari ücretin iki bin beş yüz dolar olduğunu düşünürsek yani neredeyse bir kişinin e, yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz yani dört senesine yakın e, bir bedel yapıyor. Hatta dört seneden fazla, onu size söyleyeyim. elli ay yapıyor arkadaşlar. elli aydan daha fazla hatta. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Tamamen e, ma-, mal varlıklarınızı korumanız için ne yapmanız lazım? Birinciden bahs-, ba-, başlamak istiyorum. Arkadaşlar önce güvenli borsadan olmanız lazım. İkincisi ise transferlerinizi yaparken cüzdan adreslerinizi bir kere değil on kere bile test etmeniz lazım. Arkadaşlar çünkü kullandığımız araçlar tamamen dijital, teknolojik. Yani siz kopyaladığınızda hatalı bir şekilde kopyalayabilir. Bu olabilir arkadaşlar ve kimseden de hesap soramıyorsunuz. Şimdi haberin detayında şunu söylüyor. Diyor ki N F T ekosisteminde, bu arada, bu arada N F T'nin ne olduğunu söyleyeyim size. Arkadaşlar örnek verin, bir Atatürk portresini düşünün. Atatürk portresinin dijital ortamda hazırlanmış bir, e, görselini düşünün ve bu görsel dünyada bir tane arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde kopyalanamıyor. Tamamen size ait oluyor. N F T böyle bir olay. Yani kripto paraların, e, dijital resmi gibi düşünün yani. Bir sanat eseri gibi düşünün. Şimdi N F T ekosisteminde ilginç olaylar yaşanmaya devam ediyor diyor. Geçtiğimiz günlerde bir koleksiyoner yüz yirmi dokuz bin dolar değerindeki bir kripto punk parçasını yanlışlıkla yaktı diyor. E, Brandon Riley isimli koleksiyoner yetmiş yedi Ethereum aldığı parçayı, yetmiş yedi Ethereum ne yapıyor bu arada? Bakalım arkadaşlar.
yetmiş yedi çarpı bin yedi yüz elli dolar diyelim. yüz otuz dört bin dolar. Öf, güzel para. Tamam. E, koleksiyoner E R C yedi yüz yirmi bir formatında çevirmeye çalışsa da yanlışlıkla adres girdi ve CryptoPunk'ın altı yüz seksen beş numaralı parçası sonsuza dek ortadan kalktı diyor arkadaşlar. Riley e, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda bunun kendi hatası olduğunu belirtti ve koleksiyonerlere dikkatli olması konusunda uyardı. Ben de arkadaşlar sadece koleksiyoner değil, bunu direkt kripto para piyasasına uyarlamak istiyorum. O yüzden arkadaşlar lütfen sizlerden ricam. Bak e, yani bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Dolandırıcılıktan da önemli. Çünkü kendi elinize yaptığınız bir hatayla mal varlığınızı yok edebilirsiniz. O yüzden bir yere transfer yaparken, hesabınıza para çekerken en az on kere bunu kontrol edin. Yoksa geri dönülemez bir e, yanlışlıkla e, mal varlıklarınıza veda edebilirsiniz. Lütfen arkadaşlar dikkatli olalım. Sizlerden ricam e, lütfen transfer yaparken, e, coin alırken, satarken, çekerken her zaman e, rica ediyorum dikkatli olmanız lazım. Son olarak da şunu anlatıp videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştuğu için anlatmaya devam ediyorum. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmadığı için de faydalanın istiyorum. Arkadaşlar Binance referansıma kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlayacak. Yani Binance referansıma kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kripto ya da nakit yatırırsanız sadece on dolar arkadaşlar. Bu on dolarla da ilk alım satışım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa bakın değerlendirin. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına yine referansıma kayıt olarak on dolarlık al satış işleminizde bu yüz dolarlık geri ödeme kuponu al-, alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir katılım sağladı diye. Son kırk sekiz saatte dört yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum bakın daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim, benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Sizin cebinizden bir şey çıkmadığı için, bu kampanya sizin için kazanmış bir hak olduğu için anlattım. Değerlendirmek isteyen kardeşlerim değerlendirebilir. Son olarak haberimizi anlattığım gibi arkadaşlar lütfen mal varlıklarınıza sahip çıkın. Dikkatli olarak transferlerinizi gerçekleştirmeniz lazım. Bu arada güvenli borsada da mal varlıklarınızı tutmanız gerekiyor. Sevgili dostlarım buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Şimdiden videoyu beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.